Sektör panik atağın panik atak olduğu için psikoloji ürettiğini söyler. Bu sebeple de panik ataktan kurtarmaya çalışır. Kişilerde psikoloji doğuran tabloya panik bozukluk, panik atak bozukluğu, kaygı bozukluğu adını koyar. Panik atakta bir bozukluk olduğunu, genel manada bunun bir kaygıda bozulma olduğunu, bir kaygı bozukluğu olduğunu söyler. Haliyle kaygı duygusu bozulduğundan dolayı panik atak denilen bir bozukluk, bozuk bir tablo söz konusu olduğundan dolayı sizi etkiliyor der. Haliyle insanları bu panik atak ya da anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu dediği tablodan kurtarmaya çalışır. Yine depresyona duygu durum bozukluğu der. Duygu durumunuz bozulmuş. Duygu durumunuz bozulduğu için sizde bir psikoloji doğuruyor. Depresyon olmasaydı siz etkilenmezdiniz. Depresyon denilen bir süreç ortaya çıktı. Bundan dolayı siz şu an muzdaripsiniz, mağdursunuz, hastasınız der. Ve haliyle kişileri bu psikolojiden kurtarmaya çalışır. Oysa belli bir tecrübe ile olayı yakından incelediğiniz zaman görürsünüz ki bizde psikoloji doğuran, bizde etkilenme denilen yaşantıyı ortaya çıkaran ne panik atak, ne anksiyete, ne de depresyon. Kodlandığımız yönde psikoloji oluşuyor aslında. Şu iki belirti varsa panik ataksınız. Panik atak da hastalık şeklinde kodlandığınız zaman o iki belirti sizde psikoloji doğuruyor. Çünkü bilinçaltınız o iki belirtinin panik atak denilen hastalık olduğuna inanıyor. Ve aslında bilinçaltımız hastalığa tepki veriyor. Bilinçaltımız aslında hastalık algısına ve inancına tepki üretiyor. Ve biz bu tepkiye psikoloji diyoruz. Ortaya çıkan psikoloji, ortaya çıkan ve bizi etkileyen yaşantı adına psikoloji dediğimiz süreç aslında bilinçaltımızın hastalık kodlamasına verdiği bir tepki. Siz insanların zihnini domuz eti yemek haram şeklinde kodladığınız zaman insanlar domuz eti yediğinde suçluluk duyar. Bakın, domuz eti haramdır kodlaması suçluluk duygusunu üretti. Ne demiştim? İnsan beyni kodlandığı yönde psikoloji üretir. Yine bir grup insanın beynini domuz eti yemek helaldir, haram değildir şeklinde kodladığınız zaman o insanlar domuz eti yeme davranışında bulundukları zaman asla suçluluk duygusu ortaya çıkmayacaktır. Bakın, insan beyni nasıl kodlanıyorsa ona uygun bir psikoloji üretiyor. <clears throat> Pardon.
Şu iki belirti varsa anksiyeteniz var. Anksiyete ise bir bozukluktur. Yani hastalıktır şeklinde bir kodlama yaptığınız zaman insanlar ne yapıyor? O iki belirtiyi o ya da bu sebeple yaşadığında, ki yaşar, cennette yaşamıyoruz. O ya da bu sebeple herkes hayatının bir döneminde bazı duygular, bazı iniş çıkışlar yaşar. Beyin nasıl algılıyor? Bu iki belirtiyi yaşıyorum. Demek ki ben şu an panik atağım. Yani hastayım. Ben şu iki belirtiyi yaşıyorum. Demek ki ben şu an depresyondayım. Yani depresyon hastalığım nüksetti. Bakın, belirtilerle bazı sorun adları arasında çağrışımsal bağlar kuruluyor. Ve o sorun adları ile de hastalık arasında çağrışımsal bağlar kuruluyor. Haliyle insan beyni o ya da bu sebeple bazı psikolojik süreçler içine girdiğinde aslında adı panik atak, adı anksiyete, adı depresyon olan bir hastalık yaşadığına inanıyor. Çünkü öyle kodlandı ve kodlandığı için de o yönde psikoloji ortaya çıkıyor. Yoksa bizi panik atak, anksiyete ya da depresyon etkilemiyor. Pan, e, panik atak etkiliyor demek, panik atağı oluşturan belirtiler etkiliyor demektir. Zira panik atak bir dizi belirtilerden oluşan bir sorun türüdür. Seni depresyon etkiliyor demek, depresyonu oluşturan belirtiler seni etkiliyor demektir. Peki bizi belirtiler yani panik atak etkiliyorsa merdiven çıkarkenki kalp çarpıntısı niye bizi etkilemiyor? Panik atağın tipik belirtilerinden bir tanesi ve en önemlisi kalp çarpıntısıdır. Peki koştuğumuz zaman ya da merdiveni hızlı çıktığımız zamanki kalp çarpıntısı belirtisi niye bizi etkilemiyor ve bizde psikoloji doğurmuyor? Çünkü oradaki belirtiyi hastalıkla ilişkilendirmiyoruz. Oradaki belirti hastalık olarak kodlanmadı. Ama panik atak denilen yaşantıdaki panik, panik atak denilen süreci yaşarken ki kalp çarpıntısı panik atakla, yani panik atak denilen hastalıkla kodlandı.